Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Herobrine arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar dün dün hani daha önce evimi soyan hırsız vardı ya. O hırsız dün yaptırdığım mavi eve gelmiş. Evimi T N T ile patlatmış arkadaşlar. Arkadaşlar hatır arkadaşlar hani dün bir ev yapmıştım. Bir de oğlum vardı. Oğlum da oğlumun da, da dedesi babaannesi gelip onu köylerine götürdü. Oğlum köyde oyun oynuyor arkadaşlarıyla. Ben de yine tek başıma kaldım. Arkadaşlar bir de evime gizli bir geçit yaptırdım. Arkadaşlar artık yeter gerçekten. Bu hırsız canıma yetti. Arka- Arkadaşlar bu yüzden de artık bu hırsızı yakalayacağım arkadaşlar. Şu anda hırsız hırsız birazdan gelecek. Bari ben de bu sefer tuzak kurayım. Kaç gündür evime evime geliyor. Arkadaşlar buraya bir çukur açacağım. Arkadaşlar taştan bir çukur. Ananı çukura düştüm. Oh tamam çıktım. Arkadaşlar hatta yerlere de tavşanların yapacağım. Neyse olan çukurda kaldım. Çukurlara da taş ekleyeceğim. Arkadaşlar ben evime gizli bir geçit yaptırdım burada. Onu göstereceğim. Elime taş alayım. Oo, bu çukuru taştan yapacağım. Toprak kırmayabilir. Kırabilir. Toprak çünkü çok sağlam. Buralara da taş yapacağım. Çünkü bizler taşları kıramıyoruz. Bunlar kazmayla kırılır. İnşallah yanına kazma almaz. Elinde taş olsa da kırılır. Neyse. Şurayı da kurayım. Ah. Bu çukuru birazcık derin yapayım. Şuraya da. Şuraya da. Oo tamam. Şimdi şu taşlarla çıkayım. Hop hop hop. Oh. Kır geli. İşte. Tamam. Burada, buraya da taş koy. Evet arkadaşlar o hırsız gelince tuzağıma düşecek. Neyse ben de birazdan gezmeye gideceğim. O da zaten tuzağa düşer. Şuraları da kırayım. Buraya da uzan, belki uzanabilir buralara. Evet buraları da kapatalım. Oo, oh. O hırsız gelince tuzağı fark etmeyecek ve düşecek. Hatta hatta yazık olmasın yerlerde.
Uyumasın. İçine yatak koyayım. Ama şimdi de ben burada sıkıştım. Neyse çıkayım bunlardan. Ih, ih. Aa, dur yatağı kırmayayım. Düştü. Ay ulan yine mi düştüm? Bu sefer uçayım ya. Oh, tamam oldu. Kendi tuzağımı yedim. Neyse. Buraya baskın koyayım. Zaten sonra gideceğim. Baskınlık. İnşallah yerine kazma alamaz. Bunlar kazmayla kırılır vallahi. Neyse. Alayım şunları. Bu iticiler o geldiğinde bu iticiler çalışacak. Öh. Kır şunu. Ih, lan ananı. Ulan bir türlü beceremedim ya. Ih. Tamam uçarak çıktım. Şu yatağı da kır. Neyse. Son. Sonra gezmeye gideceğim. Eve gider mi acaba? Neyse. Boş ver. Göreceğiz bakalım. İnşallah tuzak bir işe yarar. Hatta dur. Neyse. Şöyle da şöyle yapayım. Oh. O gelir gelmez tuzağı yiyecek. Buralara iki tane delik açacağım. Arkadaşlar. Buraya da bir tane baskın koyacağım. Bu taraftan geldiğinde hop iki tane sinden yiyecek arkadaşlar ve geldiğinde hop düşecek. İşte bu kadar. Ve böylece yakalanacak. Neyse. Şimdi bu tuzak şimdilik kapansın. Kapatalım tuzağı. Neyse. Ben de azıcık gezmeye çıkayım ya. Yoruldum. Şu, şunu da elimden atayım. At denize hepsini. Hem zaten acaba eve girebilir mi ya? Ondan korkuyorum. Neyse giremez. Bir bakayım üstümde setim var mı? Hmm, tamam varmış. Üstüme şey kılıcımı da alayım.
Tamam. İşte oldu. Kılıcımı da aldım. Oh, artık bir gezmeye çıkayım. Çok sıkıldım ya. Evde. Şöyle bir gezmeye gideyim. Şu arka taraflara falan filan gideyim. Oh. Ulan, ulan çok tek korktuğum şey inşallah eve giremez. İnşallah onlara çok güveniyorum. Bak düzgün kelime.
Evet, o gitti. Artık şu adamın evine girebilirim. Hadi bakalım. Ha, adam nasıl da kandırdım ama. Adam şimdi benim oraya gelmediğimi düşünüyor. Fakat ben onu en başından beri gözlüyordum. Neredeydi lan bu adamın evi? Onu nasıl da yedirdim ama. Nasıl da İşte evi de orada. Hadi bakalım. Adamın oraya tuzak kurduğunu ben en başından gördüm. Şimdi yapmam gereken şey. Yanıma geçen gün adamın evinden elmas kılıç bulmuştum. Bu pistonları görmeyeceğimi mi sandın? Ha. Hadi bakalım. Birazcık kırık. Tamam. Kılıçlara kırılmıyor ki burası. Tamam. Şu pistonlara basmadan. Şurayı. Şuraya şöyle geçersem evet. Bu ne? Oo, aşağı bak be. Ne bu? Ne? Ey, altmış dört tane toprak. Hmm. Ah, bir şey de kıramıyorum. Toprakla deneyelim. Ah, kırdım. Bu da ne? Vay, lan toprak bunu için. <gasps> Bu ne lan? Evet. Evet. Sonunda. Sonunda abi zengin oldum. Zengin oldum. Dur bir dakika. Şunu hepsini alalım alalım alalım. Evet. Bu ne lan? Ruby taş. Ruby kareleli. Al abi al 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 al. Al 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 zengin oldum. Sandıkları. Hay.
Al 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 al. Aldım lan, zengin oldum anasını, zengin oldum. Burada bu topraklarda bir şeyler varmış. Sanırım burada bir şeyler, daha fazla bir şey yok. Hem bir bakalım. Evet, daha fazla bir şey yok. Hadi bakalım. Yukarı bir bakayım, yukarıda ne varmış. Yatak. Adamın yatağını alayım, benim olsun. Hatta burayı neden kırdım bilmiyorum. Lan toprağım kaldı. Evet, şimdi şurada pistonlar vardı. Onlara basmadan şöyle gideyim. Zengin oldum anasını ya. Şunlara bak oğlum, elimde elmas tutuyorum. Zümrüt tutuyorum. Elmas daha önceden de tutmuştum da zümrüt tutuyorum lan. Tamam, adam zaten beni bulamaz. Adamın evini soydum, o kadar elması, barını, bunu neden aldım? İşime yaramayan şeyleri bile aldım lan. He, git git git. Tamam. Abi zengin oldum, inanamıyorum. Adamın o kadar eşyası çaldım. Minecraft Podileri şehri. Bu ne lan? Kafalar mı? Kafalar gök yağdırır. Kafa kırdım az önce. Artık zenginim. Artık hiçbir şey umurumda bile değil çünkü artık zengin oldum. Tamam. Adamın beni asla bulamayacağı bir yerlere gideceğim. Buraya da biri yatak koymuş. Allah Allah, kim koyduysa. İşte zombi yeri. O adam buraya asla gelmez. Buraya hiçbir insan gelmez. Ulan bir günden her şeyi harcayacağım ya. Bakalım. Şimdi şurada bir üstümde de altı elmas set taktırdım. Her neyse. Tamam. Artık o adam beni hiçbir zaman bulamayacak. Evini de biraz parçaladım. Eve geldikten sonra çok şaşır şaşıracak. Ya abi de benim arkadaşlarım vardı. Biraz onları da çağırdım. Ben de artık zengin oldum. Arttırın lan seslerimi. Arttırın.
Sonunda eve geldim. Uf ya, bugün çok gezdim her tarafı. Acaba o hırsız geriden eve geldi mi? Bilmem, pistonlar çalışmadan görürüz. Neyse ya, bugün almadı bir yerlere gezdim. Çok güzel yeni yerler gördüm. Allah. Belki adı, belki oralarda, oralarda bir ev yapıp oralarda da kalabilirim. Çok güzel yerler gördüm bugün. Neyse artık.
Artık eve girme zamanı. He? Kapı neden açık ya? Acaba hırsız mı girdi yine o hırsız? Bir pistolluğa bakayım, belki buraya düşmüştür. Ee, hani düşmemiş? Yoksa... Hı? Olamaz! Gizli geçit açık. Hı? Olamaz! Gizli sandığı bulmuş. Ha! Aa, tamam, bu sandıkta bir şeyler hala duruyor. Aa! E, bu sandık içi boş.
Bu sandık boş.
Lan! Ya bu? Bu zaten boştu. Hayır! Gidiyor.
Yukarı bak, yukarı.
Ah, yukarısı. Git git git. Uh. Kapat şu gizli depoyu. Uh. Hayır. Gizli geçit olamaz. Evimin elmas yerlerini parçalamış. Yatağım. Yatağımı da çalmış. <laughs> Ulan hırsız. Ulan ben seni bir elime geçirirsem yapacağımı biliyorum sana. Sana yapacağımı biliyorum kötü hırsız. Sana yapacağımı biliyorum ben çirkin hırsız. Ulan, ulan bu sefer evime kamera takılacağım pislik herif. Ulan yatağını almış, ben şimdi nerede uyuyacağım? Ah. Ulan evimin bazı yerlerini bu çıkışını açmış. Ya zombi gider içeri hayvan. Yapacak bir şey yok. En azından gizli depoda uyuyayım. Kapıyı da açık bırakmış. Terbiyesiz herif. Neyse gireyim içeri. Bugünlük gizli depoda uyuyayım. Şuraya da kendime bir gizli depo yapayım, yerde uyuyacağım artık. Yapacak bir şey yok. Yatağı çalmış. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla daha fazla Herobrine videoları görmek istiyorsanız kanala abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Eğer hırsızı yakalamanın bir çözümünü biliyorsunuz sanız yorumlarda yazın. Zaten bunu dün de demiştim. Hepinize iyi günler dilerim ve bay bay. Ben, ben de buraya gizli bir geçit yapacağım. Hepinizi çok seviyorum.